Merhaba arkadaşlar, ben Selim Yedi. Videoma hoş geldiniz. Bugün e, yeni karakterler hazır. İlk Nick Fury'nin potansiyelini yapıyorum. Birazcık da potansiyelini geliştirelim. Sonra Silver Surfer kategori üçe basıyoruz. Evet, geliyor Silver Surfer. Muhteşem görünüyor. Ve Silver Surfer kategori üç oldu. Evet, başka ne yapabiliriz? Bunlar karakterlerim. Tüm kostümlerin hepsini aldım. Bir Hulk'un potansiyelini geliştirdim. Güçlendirelim. Hemen seksene basalım. Evet, başka ne var? Ne koyabiliriz? Doğmaz. Bu doğmaz yine geldi. Bunu basalım. Bunu olmaz. Bunu da geçtik. Basalım. Az bir şey kalmış. Birazcık da ikon basalım. Tamamdır. seksen seviye oldu. Evet.
Şimdi evet. Girelim Gorr'da test edelim. Baş düşmanı bir keselim. Fazla güçlü olmadığı için ikinci seviyede test edeceğim kostümlerimi. Evet, savaşa başlayalım Thor'la. Karakterlerim güçlü olmadığı için böyle düşük seviyede test ediyorum. Sövmeye mazur görün. Kartlarımı güçlendirdikten sonra yüksek seviyede test etmeye çalışacağım sizin için. Şu an Thor en güçlüsü olarak görünüyor. Hem bendeki sentry o kadar güçlü değil ama. Yani bu kostümü almanızı tavsiye ederim. Çok rahatlıkla Gorr'u, yani her şeyi kesebilirsiniz. Thor'la her şeyi kesebilirsiniz. Çok güçlü bir kostüm olmuş. Artıları var. Çok hızlı yeni özellikleri gelmiş. Güzel olmuş. Kısa sürede kestik. Evet. Ödülleri bunlar. Devam edelim. Şimdi Hulk'taki yeni Hulk'un da yeni kostümü daha güzel olmuş. Evet. Bu da güzel oluyor. Uzaktan vurmaz şey yetenekleri gelmiş Hulk'a. Yani delmeye falan varsa çok iyi olur bu. Hulk'ta çok rahat rahat kasabilirsiniz. Her şeyi kesebilirsiniz. Kaçıyoruz. Biz kaçtık. Evet. Tamam. Birazcık daha koşalım. Şimdi Hulk'a geçelim. Evet, vuralım, indirelim. Hulk ez ve geç. İşte bu kadar.
Hulk'u diğer baş düşmana da demedim. Sadece Gorr'da denedim. Yani siz deneyebilirsiniz istiyorsanız ama güzel bir kostüm. dokuzuncu yıl özel güzel bir kostüm yapmışlar. Evet, bitirdik. Devam edelim. Evet, bir de Thanos, Sentry falan eklesek, Silver Surfer'ı eklesek. Yok, eklemeyelim. Tamam, devam edelim. Başta evet. Thanos'un da yine kostümü çok güzel olmuş. P V P'de, P V P V'de de çok güzel oluyor. Zaman savaşında, yani savaş dünyasında ikisini de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kostüm. Yani teke tek savaşta da çok güzel. Hiç yıkılmadan geçebiliyor. Yani bence kesinlikle alın bu indirimlere bak. İndirimler bitince alamayabilirsiniz çünkü. Çok pahalı olacak. Sentry'nin de kostümü iyi ama işte dediğim gibi benim Sentry'nin fazla güçlü, güçlendirmeye çalışıyorum. Bir de sonunda özelliklerini göstereceğim. Evet. Son aşamasına geldik. Evet. Sentry'yi kesmeye devam edelim.
Kesiyoruz. Devam.
Bak gördüğünüz gibi az vuruyor biraz. Zorlanıyoruz. Evet, tamam, sonra devam edelim. Evet. Evet, vuralım birazcık da. Evet, bitti. Tamamdır. Evet, bu kadardı.
Bakalım başka ne yapabiliriz? Bakalım burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Özellikle artefaktı yok. Yargı taktım. Esansıya bastım kostümünü. Ve Thanos görüyorsunuz. Bunda özel ekipmanı yok. Artefaktı da yok. Yani fazla basamadım için biraz kötü karakterlerim. Yeni gönderiyor. The Hulk'u görüyorsunuz. Bunu da Uru falan takamadım daha. I S O sekizleri ve artefaktı yok. Özel ekipmanı da yok. Esansıya bastım kostümünü. Burada H D görüyorsunuz. Yani bu şekilde. Evet. Karakterlerin bu şekilde. The Sentry. Özel ekipmanı yok. Artefaktı da çıkmadı. Bu şekilde. Evet. Başka. Basamıyoruz. Karbonatım alacağız. Anti-man kostümünü de aldım. Bu kategori iki olduğu için videosunu çekemedim. Kusura bakmayın. İsterseniz kategori üçe geçirip videosunu çekebilirim. Bir rakip arayalım. Bir yere oynayalım. Bu şekilde dizebilirsiniz isterseniz. Rahat geçmek için geçemiyorsunuz. Tavsiyemdir. Görümsüzlük olan karakterleri kullanırsanız daha işe yarıyor. Yani Wolverine gibi, Jean Grey gibi, Cersei gibi ya da Silver Surfer gibi.
Adam Warlock gibi. Bekledik, açıldı. Bakalım. Sentry öldü. Wolverine öldü. Evet, Sentry de Load'un gitti. Evet, Sentry de dayanmıyor. Jean Grey öldü. Evet. Silver Surfer öldü. Sonrası geldi. Source çok iyi dayanıyor arkadaşlar. Sonra şey yapma aldım bence. Evet. Kazandım. Zafer. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bir şey yap yapmamı isterseniz yorumlara yazın. Teşekkür.